Merhaba arkadaşlar. Şu mikrofonu biraz yanıma alayım. Biraz sanki görüntü parazitli mi ne? Size görüntü normal geliyor mu? Herkese hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Güzel. Ee, bir açıklama yapayım. Yanlış anlaşılmış. Ee, ben evet bugün e, düzenli olarak e, yayının son yayınımız. Yani ben dikkat etmişsinizdir siz de yayınları genelde işte Almanya saatine göre yirmide, Türkiye saatine göre şey yirmi ikide, Türkiye saatine göre yirmi üçte. Bu yayınları artık yapmanın çok şey olmadığını, çünkü benim vaktimi alıyor. Şey olmadığını ama yine de denk geldiğim zaman yayın yaparım yani hiç sıkıntı değil. Problem değil. Evet, bugün çok ilginç bir şeyden bahsedeceğim size arkadaşlar. Hollywood Effect'ten bahsedeceğim. Aslında kabataslak şöyle izah edebiliriz şeyi. Bir filmin e, kaliteli olup olmadığını nasıl anlarız biliyor musunuz? Değerini nasıl ölçümleriz? Filmi izlemeden önceki siz ile izledikten sonraki siz arasındaki fark o filmin değeridir arkadaşlar. Dolayısıyla bir filmin e, değerini ölçmek istiyorsanız filmden önceki e, halet ruhiyeniz, bilgi birikiminiz, ufkunuzla filmi izledikten sonraki ufkunuz, bilgi birikiminiz, halet ruhiyenizi karşılaştırın. Aradaki fark işte o filmin değerini ifade eder. Bazı filmler vardır, e, izleyicileri sadece e, etkilemekle kalmaz, değiştirir, hatta dönüştürür de. Buna Hollywood Effect deniyor. E, birazdan size anlatacağım. E, bir Hollywood Effect'inin nasıl bir e, enteresan trajediye sebep olduğunu da göreceğiz. E, önce size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Fotoğrafını koyayım. Konstantin Stanis, Stanislavski diye bir arkadaş var. Hangisidir? O bu işte, evet. Onu hemen getireyim.
Şurada şu arkadaş. Bu arkadaşın adı Konstantin Stanislavski. E, bu adam e, bir dramaturg, bir Rus dramaturg. E, bin sekiz yüzlü yılların ortalarında yaşamış ama hala daha dramaturjide e, bu e, Stanislavski'nin e, teorileri e, geçerli arkadaşlar. E, niye bu kadar önemli? E, bu psikorealist oyunculuk diye bir şey çıkarıyor. E, neydi? İşte daha tabii sinema o zaman keşfedilmemiş, tiyatro var. E, oyuncular sahneye çıkıyor, seyirciye dönerek bir şeyler oynuyorlar. E, Stanislavski şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki, oyunculuk oynamak değil, yaşamaktır diyor. E, bu çok önemli bir değişime sebep oluyor. Zaten e, aktif bellek dediğimiz e, bu belleği fiziksel e, eyleme dönüştüren bir şey. E, hatta şöyle söyleyeyim, onun da fotoğrafını getireyim arkadaşlar. Heh. Frank Capra bu arkadaşın ismi arkadaşlar. Bu arkadaş e, çok ünlü bir yönetmen, dönemin çok ünlü bir yönetmeni, seksene yakın film çekiyor. E, yaklaşık yetmiş yaşının sonlarında şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki, ben yıllarca e, aktör ağlayınca dram oluyor zannediyordum. Meğersem seyirci ağlayınca dram oluyormuş diye. Çok enteresan bir yanılgısını şey yapıyor. İşte e, sonra tabii e, metot oyunculuğu diye bir şey gelişiyor e, bu şeyden sonra. E, metot oyunculuğunu aslında dünyadaki başarılı oyunculara baktığınız zaman göreceksiniz. Hakikaten ya mesela Daniel Day-Lewis özellikle çok metot oyunculuğunda çok şey gösterilir. İşte Anthony Hopkins çok şey, bizde işte Haluk Bilginer e, gösterilir. E, Daniel Day-Lewis mesela en son Lincoln filminde e, film süresi boyunca bana başkan diyeceksiniz diyormuş. Yani şeye de dahil, yönetmen de dahil. E, ve e, rolü olmasa bile Lincoln kıyafetiyle geziyormuş şeyde, sette yani. Öyle, öyle enteresan bir adam. E, Hollywood Effect'in e, şeyi Dan Meyer diye e, bir adama kadar geliyor. Yani bu bin dokuz yüzlerin ortasına doğru. E, o da şöyle şöyle bir şey diyor. Diyor ki e, Dünyanın e, en basit haberini dünyanın en güçlü kanalında en ciddi insanlara bile e, anlattırsanız seyirci ona karşı mesafe koyar diyor. Bir takım mantık bariyerleri, ya doğru değilse ya beni kandırıyorlarsa. Dolayısıyla diyor seyirciyi inandırabilmek için diyor bunu drama yoluyla vermek en en e, iyi yöntemdir diyor. Bu adam aslında, Dan Meyer aslında bir sinemacı değil arkadaşlar. Bir işletme e, işletme modelleri savunan biri. E, ve e, şöyle söylüyor. E, diyor ki e, iş sistemi geliştiricisi yani. Diyor ki e, bir şirketin yeni değerlerini yazılı olarak ilettiğinizde diyor bu değerlerin yerleşmesi on on beş yıl sürüyor diyor. Ama bir üst düzey yöneticiyi kahramanlaştırarak aynı değerleri aktardığınızda bu süre üç yıla kadar düşüyor. Yani işi bir hikayeye bağlayarak e, anlatırsanız diyor e, bu e, çok etkileyici oluyor. Aslında bizdeki o masalların da hatta Kemal Sunal filmlerinin etkisi de ya da birkaç kere seyretmemize rağmen bıkmamamızın sebebinde de bu var yani. E, bu önemli e, bir şey. E, buna işte Hollywood Effect deniyor arkadaşlar. Çünkü bir dramayı izlerken mantık bariyerleriniz minimum seviyeye iniyor. E, inanmaya meyilli oluyorsunuz. Duygularınız açılıyor. İşte o yüzden bir filmde ağlıyoruz, gülüyoruz, korkuyoruz. E, işte mesela bin sekiz yüz doksan beş yılında Paris Grand Cafe'de yirmi üç kişiye ilk gösterim yapılıyor arkadaşlar. yirmi yedi Aralık'ta. Ee, filmin ismi Bir Trenin Gara Gelişi. Ee, böyle dumanlar içinde bir tren geliyor seyircilere doğru. Adam e, salondaki herkes can havliyle dışarı atıyor kendini. Korkuyorlar yani. Trenin üzerlerine gelecek zannediyorlar. Aslında e, sinemanın etkileyiciliğinin en, en çarpıcı örneği bu ilk filmin gösterimi arkadaşlar. Hatta benzer bir şey e, İstanbul'da da oluyor. Yani bin sekiz yüz doksan yedi yılında e, Galatasaray'da Sponeck birahanesinde, biraz da kafaları güzel tabii, bira filan içiyorlar. Aynı filmi seyrediyorlar. Ercüment Ekrem Talu bir yazısında ondan bahsediyor. Diyor ki bir tren geldi diyor. Böyle dumanlar içinde aman yarabbi ne geliş diyor. Can havliyle diyor kendimizi dışarı attık diyor hepimiz. Kaçtık diyor yani. Yani Allah'tan o zaman e, sessiz, yani sinema daha sesi keşfetmemiş. Bir de sesli olduğunu hele hele bugünkü gibi Dolby stereo geldiğini filan düşünsenize ya da üç boyutlu falan yani. İnanılmaz bir şey. Şimdi size arkadaşlar bir filmden bir bölüm şey yapacağım. E, Fargo filminden bir bölüm e, e, göstereceğim. E, Fargo filmi hakkında kısaca bilgi vermemi isterseniz arkadaşlar. E, bin dokuz yüz doksan altı yılında çekildi. E, aslında ucuz bir film. Yani Coen kardeşler diye e, iki tane sinemacının çektiği bir şey. E, altı mı yedi milyon dolara mal ettiler ama altmış milyon dolar şey yaptılar. E, başrol oyuncusu Frances McDormand e, Oscar aldı e, arkadaşlar. Ve aslında e, Hollywood Effect'in e, en bana göre en çarpıcı örneği bu filmde yaşandı arkadaşlar. E, filmle ilgili daha sonra detaylı şeylere gireriz. Ama önce şu şeyi bir seyrettireyim size. Fargo'nun e, o sahnesini seyrettireyim. İnşallah telif yemeyiz yani. Evet. Şimdi Fargo filminde e, birazdan konusunu da anlatırım. E, bir sahne var arkadaşlar. İyi bir, bir, bir tane böyle e, çakal e, bir e, damat var. Kayınpederinden para sızdırmak için karısını e, anlaşmalı olarak iki serseriye kaçırtıyor ve fidye istiyor. E, o fidyenin hikayesi filmin finalinde e, bu fidye e, parasını e, Steve Buscemi, bu şey e, kötü adamlar
Jesus Christ.
gürültü yapmasın. Evet, para dolu bir çanta görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da yaralı ve e, köşeye kıstırılmış durumda, polis peşinde. E, sonunda arabadan çıkıyor arkadaşlar. Geliyor çantayı, elindeki kırmızı kar küreğisine dikkat edin. Bir yere gömüyor parayı. Demir parmaklıkları, şey demir örgü, tel örgülerin önüne gömüyor. Sonra da bulabilmek için bir işaret koyuyor arkadaşlar. O kar kürecisini, kırmızı kar kürecisini işaretliyor ve sonra gidiyor. Bu tam finali değil de finale doğru bir sahne bu. Sonrasını anlatmayayım, seyretmeyeniniz vardır belki. Şimdi enteresan bir şey arkadaşlar. Bu film vizyona girdiğinde yalnız filmin enteresan bir özelliği var. Girişinde şöyle bir ifade var arkadaşlar. Diyor ki, "This is a true story." Bu gerçek bir hikayedir. Hatta e, filmin şeyinde e, bu şeyde bir süre sonra this is a story kısmı şey oluyor, sadece true kalıyor, gerçek kalıyor arkadaşlar. Bakın Hollywood Effect'in şeyi bu, gerçek.
Şimdi bu filmi izleyenler e, bu, bu hikayenin gerçek olduğunu düşünüyor. Aslında öyle bir şey yok. Tamamen kurmaca. E, Minnesota'da geçiyor. Yani bu e, Amerika'nın dağ köyü, de, doğusu diye, diyelim yani. Böyle işte insanların daha böyle biraz daha yabani olduğu bir bölgedir orası. Neyse e, bu, bu sahneleri işte o biraz önce seyrettik arkadaşlar. Sonra arkadaşlar e, Japonya'da bir kadın Kumiko e, ismiyle şey yapılıyor. Bu filmi seyrediyor bir yıl sonra. Ve arkadaşlarına filmden çıktıktan sonra diyor ki ben gidip o gömülü parayı bulacağım diyor. Ve e, şeye Minnesota'ya bilet alıyor arkadaşlar Japonya'dan. Geliyor ve e, biraz da şey böyle Dakota'yı tam bilmediği için, oraları çok bilmediği için yani eksi hava böyle oraya uygun olmayan kıyafetlerle geliyor. üç dört gün oralarda dolaşıyor. Hatta şöyle bir görsel var böyle, onu da sembolize etmişler. O çok enteresan. Şöyle bir sembolize de etmişler onu. Şunu da göstereyim. Bu film, yani bu hikaye çok e, bilindiği için vakti zamanında şu. İşte e, <laughs> yazlık kıyafetlerle geliyor. Polis bunu yakalıyor arkadaşlar. E, o bölgede dolaşırken yani Minnesota polisi ne arıyorsun burada diyor. O ben gezmeye geldim buralara diyor. E, hatta oradan oradan da bir fotoğraf paylaşayım sizinle. Bu gerçek bir fotoğraf arkadaşlar. Polis gözaltına alıyor kadını. E, diyor ki ya e, buralarda bu kıyafetle dolaşamazsın diyor. Yani hava soğuk burada, burası bildiğin Japonya hiç benzemez e, diyor. E, kadına diyor ki yani ya git doğru düzgün elbise al, bir de ne arıyorsun burada? Hani buraya pek turist de gelmez aslında falan diyor. Kadın da parayı bölüşmemek adına ne aradığını söylemiyor arkadaşlar. Ve ilginç bir şey, Arkadaşlar bakın şurası çok enteresan. Kadın birkaç gün sonra şu karların içinde ölü bulunuyor arkadaşlar. Don-, donmuş şekilde bulunuyor. O kadar inanmış ki e, çok ilginç, resmi kayıtlara da şöyle geçiyor. E, karda yatarak intihar etmek diye geçiyor resmi kayıtlara. Hollywood enteresan bir sektör arkadaşlar. Bu, bu hikayeyi de hikayeleştiriyor. Sonra e, This is a True Story diye bir film çekiyorlar. Şu iki bin üç yılında çekiyorlar. E, şu film. O zaman tabii The Guardian'dan aldım bunu. The Guardian haber yapıyor. Yani bu kadının hikayesini film yapıyorlar. Arkadaşlar on yıl sonra çok enteresan bir belgesel çekiliyor. Çok enteresan. Hollywood Effect'in insanları nasıl etkilediğine dair muazzam bir belgesel o. Onu da göstereceğim size. Belgeselin adı bu. E, afişi bu. Kumiko. Arkadaşlar bu e, belgeselciler kalkıyorlar, Minnesota'ya gidiyorlar ve araştırıyorlar. Böyle bir kadının oraya gelmediğini, o fotoğrafın kurmaca olduğunu, bu hikayenin tamamen uydurma olduğunu, Hollywood'un ürettiğini ortaya çıkarıyorlar arkadaşlar. Yani kadının hikayesi de gerçek değil. Fakat yıllarca bu hikaye gerçek gibi anlatılıyor arkadaşlar. Bu belgeselde de e, bu işte Kumiko e, hazine avcısı diye e, o belgeseli de bulabilirsiniz yani. E, bir, bir Japon çekiyor. Evet. Şimdi gelelim bu konuda söyleyeceklerime. Şöyle Kemal Sunal sorusuna cevap vereyim Fatih Bey'in.
Şimdi e, aslında e, sanata karşı insan savunmasız arkadaşlar. E, bir, bir, bir sefer e, sanat e, mantıktan ziyade duygulara hitap ediyor. Bu önemli. İki, özdeşleşme sağlıyor. Yani karakterle bir şekilde mesela Kemal Sunal filmlerinin özeline baktığımızda en aptalımız bile yuh bu kadar da salak olmaz ki diyoruz mesela. En sevdiğimiz özelliklerden biri o. İkincisi şu arkadaşlar, masal tadı var orada. Mesela dikkat edin, hiçbir Kemal Sunal filminde kan görmezsiniz. Masallarda da öyledir. Canavarlar vardır. Canavarlar bile şeydir, sempatiktir yani. Hani gerçek değildir ama bir hakikati de anlatmak için e, anlatılır yani. Ee, üçüncü önemli özelliği de Kemal Sunal'ın girdiği karakterleri hakikaten hakikaten çok iyi yansıtması ve inandırma, inandırıcı olması. Bu da işte o Stanislavski'nin e, yaptığı tarife uymasından kaynaklanıyor arkadaşlar. E, dolayısıyla e, Hollywood Effect hala daha bugün şeye baktığımızda e, klasik e, Hollywood sinemasına baktığımızda arkadaşlar bunu hep kullanır. Hatta meşhur Wag the Dog diye bir film vardır. Türkçesini tam olarak hatırlamıyorum. E, Dustin Hoffman'la şey oynar, Robert De Niro. E, çok enteresan adam, e, Amerikan başkanı e, Hollywood'u kullanarak e, dünyada bir ülkede işte bir e, kahraman asker icat eder, onu getirir falan, onu izleyebilirsiniz. E, O da enteresan bir şeydir. E, masalları da mesela defalarca seyretmemize rağmen, şey dinlememize rağmen bıkmadan dinleriz. Aynı masalı on kere dinleriz yani. Hatta ben anneannemi hatırlıyorum. E, küçükken derdik yani. Derdi bu onuncu anlatışım olsun bir daha anlat derdik yani. Kemal Sunal filmlerinde de o masal tadı var arkadaşlar. Yani onun sırrı biraz da onda. Hakikati e, anlatmak, hakikati e, dramla anlatmak bu, bu sebeple çok önemli. Bu bir bu birinci yönü, yani şu, bir derdiniz varsa bunu e, sanat yoluyla izah ederseniz etkisi çok daha fazla ve kalıcı olur. Bu bir. İkincisi şu arkadaşlar, bir film izlerken bilinçli e, izleyici olmak lazım. Yani ben hep şunu söylüyorum. Dünyanın pek çok ülkesinde medya okuryazarlığı var. Yani şu, bir gazete okurken, bir televizyon izlerken e, bilinçli bir e, okur, bilinçli bir seyirci olmak. Aynı zamanda bilinçli bir film izleyicisi olmak gerekiyor. Dolayısıyla ben her zaman e, sinema okuryazarlığı dersinin olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani ya da drama diyelim, yani tiyatro da buna dahil. E, eğer bilinç, bir filmi bilinçli izlerseniz e, bu Hollywood efektten mümkün mertebe kaçınabilme e, şansınız olur diye düşünüyorum. Bugün size anlatacaklarım bu kadar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu son canlı yayınımdı. Ee, İnşallah bugüne kadar destek verenlere, katkı sağlayanlara çok teşekkür ederim. Ee, hakikaten çok çok güzeldi benim için. Ee, güzel programlar ben şahsen kendi adıma yaptığımızı düşünüyorum. Ee, arada sırada yine böyle şey yaparız ama böyle çok düzenli artık e, yapmanın çok e, anlamı olduğunu düşünmüyorum ben. E, dolayısıyla e, ama şöyle yani haftada bir gün e, televizyon programına o Bolt Medya'da arkadaş biraz önce yazmıştı, oraya e, şey yapıyoruz. E, oraya çıkmaya devam edeceğim. E, denk geldiğimizde de böyle yayınlarla şey yaparız inşallah. E, hepinize teşekkür ediyorum. E, sağ olun, var olun hepiniz. E, dediğim gibi e, destekleriniz benim için çok kıymetliydi, hala da kıymetli. E, İnşallah bir gün e, tekrar bir yayında görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.